Ekranlarımıza geldi. Karaman'da jandarma kök söktürdü başlığıyla yer verdiğimiz haberin ayrıntılarını aktarıyoruz. Karaman'da ekipler yapmış olduğu operasyonla plastik kasada tüpler içerisinde kenevir bitkisi yetiştirdikleri ileri sürülen iki şüpheli şahsı gözaltına aldı. Edinilen bilgiye göre Karaman Cumhuriyet Başsavcılığı'nın koordinesinde çalışma başlatan Karaman İl Jandarma Komutanlığı ekipleri KG ve HU isimli şahısların plastik kasada tüpler içerisinde kenevir bitkisi yetiştirdikleri yönünde aldığı istihbarat üzerine harekete geçti. Yapılan operasyon sonucunda iki şüpheli şahıs gözaltına alınırken yapılan aramada ise 1644 kök kenevir bitkisi, 14 gram kubar esrar maddesi ele geçirildi. Şahıslar işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi. Karaman Jandarmasını, Karaman Emniyet Güçlerini başarılı çalışmalar için kutluyoruz. Güç, kuvvet, kolaylık diliyoruz.